Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz çok lezzetli fırında kaşarlı mantar tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için beş yüz gram mantar kullanıyorum. Kültür mantarı kullanıyorum. Mantarın sap kısmını çıkarıp üzerini soyalım. Mantarları yıkamıyorum, soyuyorum. Böylece tertemiz bir mantar elde etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi mantarımız tertemiz oldu. Yuvarlak borcamı biraz sıvı yağ ile yağlayıp bütün mantarları borcama alalım. Sap kısımlarını da yıkayıp aralara yerleştirdim. Sap kısımları da çok lezzetli oluyor. Her bir mantara yaklaşık yarım çay kaşığı kadar tereyağı ilave edelim. İçine rendelenmiş kaşar peyniri yerleştirelim. Kenarlarından birkaç parça tereyağı bırakalım. Üzerini kapatıyorum. Öncesinde yağlı kağıt, daha sonra alüminyum folyoyla üzerini kapatalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına verelim. yirmi dakika pişirdikten sonra üzerini açalım. Tekrar fırına verip üzeri kızarana kadar pişirelim. on dakikada benim fırınımda üzeri kızardı. Toplamda otuz dakikada pişti. Fırından alalım ve sıcak sıcak servis edelim. Fırında kaşarlı mantar tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.